Erdemli'mizde ikinci ekim dediğimiz yazlık domatesimiz bugünlerde hasatı başladı.
Koronavirüs dolayısıyla planlama yapamayan domates üreticileri endişeli. Erdemli ilçesinde domates üreticileri koronavirüs dolayısıyla gelecek ekim ve dikim sezonu için planlama yapamamaktan endişeli. Üreticiler korona belasından bir an önce kurtulmayı ve ihracatın başlaması ümit ettiklerini söyledi. İlçeye bağlı Karakeçli mahallesinde örtü altında domates yetiştiriciliği yapan Abdullah Keskin, İşçi bulmada sıkıntılar yaşıyoruz. O ayrı bir dert. İhracatın bir an evvel açılması yetkililerden ricamızdır. Yayla sezonumuz başlayacak. Yeni dikim yapacağız ancak sonunu bilemiyoruz dedi.
Korona belasından işler acısı bir durumdayız. İşçi bulmada sıkıntılar çekiyoruz. Bu ayrı bir dert zaten. Bir an evvel ihracatın açılması yetkililerden ricamızdır. İşçi bulmada zorlanıyoruz.
Geleceğe dair planlama yapamadıklarını da aktaran Keskin, hiçbir planlamamız yok. Fide siparişi bile veremiyoruz. Fide siparişi almıyorlar. Fide yetiştiren bazı firmalar siparişleri kabul etmiyor. Herhangi bir planlamada yapamıyoruz dedi.
Ee, yeni dikim yapacağız. Yayla sezonumuz başlayacak. Sonunu bilemiyoruz. Abi hiçbir planımız yok. Şu an fideler bile sipariş veremiyoruz. Almıyorlar. Yani fideleri yetiştirme amaçlı bazı firmalar kabul etmiyor. Bir, e, herhangi bir planlama yapamıyoruz. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Erdemli Ziraat Odası Başkanı Rasim Şahin ise ilçede ikinci Ekim denilen yazlık domates hasadına başlandığını söyledi. Şahin, çiftçilerimizin temennisi ve talebi domates ihracatının önünün açılması. Domates bilindiği gibi sofraların vazgeçilmezi. Ancak tüketimin azlığından dolayı çiftçilerimiz bundan çok büyük etkilendi. Koronavirüs bir an önce biter, ihracat da açılır ve üretici emeğinin karşılığını alır diyorum şeklinde konuştu.
Erdemli'mizde ikinci ekim dediğimiz yazlık domatesimiz bugünlerde hasatı başladı. Ee, çiftçilerimizin de temennisi ve talebi domates ihracatının önünün açılması. Ee, domates de bildiğiniz gibi sofralarımızın vazgeçilmesi, tüketimin azlığından dolayı e, çiftçilerimiz e, çok büyük etkilenmiştir. Ee, İnşallah koronavirüsü bir an önce biter. Domatesimiz ihracata açılır. Onlar da emeğinin karşılığını alır diyorum.